Bundan sonra sahneye çağırdıklarım yarışma için buradan geleceksiniz, tamam mı? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz heyecan var herhalde.
Evet.
Oyunun kurallarını hatırlatayım ben sana. Evet demek, hayır demek, hı hı demek ve cık demek yasak. Anlaştık mı? Bak az önce Abduş hem hı hı dedi hem evet dedi. Sen sakın aynı hatayı yapma, tamam mı?
Tamam.
Evet, başlıyoruz. Rümeysa kaç yaşındasın?
6,5.
6,5. Çok güzel. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun? 1'e mi?
Yeni bire başlayacağım.
Çok güzel. Peki okulu böyle sevecek gibi misin? Kitap okumayı falan seviyor musun?
Evet.
Evet demek yasak mıydı? Evet, kocaman bir alkış alabilir miyiz arkadaşımıza?
Şu an çok heyecanlı. Ne güzel değil mi? Hababam sınıfıyla olmak, Hababam sınıfıyla yetişmek, Hababam sınıfıyla büyümek. Değerli abilerim aslında bizim başımızın tacı. Onlar hepimize emanet, bu ülkeye emanet. Bizim çok kıymetli sanatçılarımız. İnanın o filmi kaç kere izlemişimdir bilmiyorum. Bundan 10-15 gün önce İstanbul'a o filmin çekildiği mekana gittim ve orada gene eski günleri andık. Ben Büyükşehir Belediye Başkanıma, Tahir Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İşte bugün Hababam sınıfı bizlerle. Hababam sınıfı Kartepe'de. Gerçekten çok heyecanlıyız, çok gururluyuz. Normalde bir programım vardı, gidecektim ama Hababam sınıfı olunca kaldım. Hababam sınıfına kalınır. Hababam sınıfı izlenir. Ben değerli abilerime gönülden teşekkür ediyorum.
Bizlere teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Kartepe'nin kapısı her zaman size sonuna kadar açık. O nedenle ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Başarılı, güzel bir program olmasını temenni ediyorum.
Başkanım 47 sene oldu. Bunun cezasından kurtulamadık. Vallahi billahi.
Evet, sen de kaldır abi ayağını bakalım hadi.
Hadi bakalım. Resim alalım. Hadi bakalım.
Abi siz hiç iki ayak üzerinde duramaz mısın?
Ha. Ha, ha. Bravo Tuncay Bey. Çok güzel güldün.
Böyle bir...
Ben de deli rüzgar gibi hasret olmazsa, bir de cana can katan o sevdan olmasa, sevdan olmasa.
Yok mu çaresi dostlar? Fesubhanallah.